Evet, simetri konusuyla birlikteyiz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 noktayı koydum. Sonra bu iki noktayı birleştiriyorum. Birleştirdim. Daha sonra aşağıyı saydım 4. Orayı saydım 4 nokta koydum. O iki noktayı birleştirdim. Evet, daha sonra da o iki noktayı birleştirdiğimde simetri elde etmiş olurum. Sayıyorum. 6 tane 6 sayıp nokta koyacağım. Evet, bu iki noktayı birleştirelim. Aşağı doğru sayıyorum. Kaç tane? 6 tane. Orayı da 6 sayıp noktayı koydum ve iki noktayı birleştirdim. Saydım 3 tane. 3 tane de bu tarafa sayıp noktayı koydum. Tekrar çizdim. Yukarı doğru 3 tane. Yana doğru da 3 tane olacak. Orayı da birleştiriyorum. Ve simetriyi elde etmiş oluyorum. Devam edelim. Orada bir boşluk var. O boşluğu öbür tarafa işaretledim. Sonra o kısmı birleştiriyorum. Daha sonra 6 sayıyorum. Kaç tane var? 4 tane. Sonra 6 birleştirdim. Yukarıdan aşağı bir çizgi çektiğimde evet, simetriyi elde etmiş oldum. Bakalım 2 tane birleştirelim. Devam edelim. 3 tane var orada. 3 tane noktayı koydum. Birleştiriyorum. Evet. Yukarı doğru bir tane. O noktayı da birleştirdim. Devam ediyorum. 2 tane. Evet, o noktayı da birleştirdim. Daha sonra aşağı doğru 5 tane noktayı koydum. 2 noktayı birleştiriyorum. Bir tane. Daha sonra yukarı doğru 2 tane çıktım, birleştirdim. En sonunda bu noktayı birleştirdiğimde simetriyi elde etmiş oluyorum.
Şimdi bu noktayı birleştireceğim. Bakalım. 2 tane aşağı indim. 2 tane aşağı indim. Birleştiriyorum. Çizgisini de çizelim. Şimdi oraya bakalım. 3 tane, 3 tane de aşağı doğru. Öbür tarafta 3 tane. Orası da 3. Sonra da bu iki noktayı birleştirdiğimizde simetri elde etmiş oluyoruz. Diğer şeklimize bakalım. 2 tane yukarı. Evet. Kaç tane var sayalım. 8, 9, 10, 11 tane. 11 tane sayacağız. Nokta koyacağız. Sonra bu iki noktayı birleştiriyoruz. Şimdi bir tane aşağı, iki tane de sağ tarafa gittiğimizde işlemi yapmış oluyoruz. 3 tane aşağı noktayı koydum. Çiziyorum. Evet, 3 tane. 2 tane sağa doğru. 2 tane aşağıya. 2 tane tekrar sağıma doğru benim. 3 tane yukarı. 3 tane sağıma doğru ve 2 tane yukarı çizip simetriyi tamamlıyorum. Önce küçük dikdörtgeni çiziyorum. Daha sonra bir büyük dikdörtgeni çizdim. Evet, daha sonra bir küçük dikdörtgeni çiziyorum. Noktaları bakın görmüş olduğunuz gibi işaretliyorum. En sonda en küçük dikdörtgeni çiziyorum. Sayalım. 4 tane yukarı doğru sayalım. Noktayı koydum. Birleştirdim. Benim soluma doğru 3 tane. Sonra yukarı doğru 1 tane. Sonra sola doğru 2 tane. Sonra aşağı doğru 2 tane aşağı iniyoruz. Daha sonra merdiven basamağı gibi. Şimdi 2 tane sola gidiyoruz. Ve 2 tane aşağı indiğimizde simetri tamamlanıyor. Evet, 2 tane, bir yukarı, Sonra bir üçgen gibi aşağı iniyoruz köşeden. Evet, şimdi düz bir tane çizgi çiziyoruz. Daha sonra da o noktayı birleştiriyoruz. Ve simetriyi elde ediyoruz. Evet, iki tane sağa. Aşağısı da iki tane sağa gittik. Daha sonra iki tane aşağıya. Evet, iki tane yukarı oradan. Devam ediyorum. İki tane sağıma. Sonra iki tane aşağıya. İki tane sola. İki tane aşağıya. Evet, iki tane tekrar sağa. İki tane aşağıya çiziyorum. Ve iki tane de sola çiziyorum. Ve simetriyi tamamlamış oluyorum. Sayalım kaç tane var? 6 tane. Evet, noktayı koyuyorum. O iki noktayı birleştirmem gerekiyor. Birleştirdim. Daha sonra merdiven basamağı gibi aşağı doğru ineceğim. Evet, merdiven basamağı şeklinde inelim. Evet, bakalım. 4 tane sağa doğru noktayı koydum, birleştirdim. Yukarıyla da aşağıyı birleştirdiğimde simetri oluşuyor. Buraya bakalım. 5 tane. 5 de burada var. Evet, 5'i çizdim. Burayı da çizdiğimde simetri elde etmiş oluyorum. Bir tane sağıma, iki tane aşağıya. Evet, 3 tane yine sağa. Aşağıdan bir tane sağa doğru çizeceğim. Daha sonra da iki noktayı birleştireceğim. Evet, bir tane sağa. Orada da bir tane sağa. Bir tane aşağıya. Orada da bir tane yukarıya. Daha sonra iki tane sağa ve iki tane sağa çiziyorum. Daha sonra iki noktayı birleştiriyorum. Bugünkü konumuz bu kadar. Bir simetri konusundan bahsettim size. Tekrar ederseniz, nelere dikkat etmeniz gerektiğini dikkatli bir şekilde bakarsanız konuyu daha iyi anlayacaksınız. Hoşça kalın.